Günümüzde popüler olan bir oyunu bitirme işine kadar getirmenin yolları nelerdir? Sürekli döngü halinde devam eden, hiç zevk vermeyen güncellemeler, istediğimiz herhangi bir skin'e aylarca mağazaya gelebilmesi için beklemek, haksız bir şekilde oyunculara atılan yasaklamalar, kısıtlamalar, oyun zevkimizi sıfıra düşüren hileler, toksikler, troller, ayrıca bununla birlikte C S ikinin piyasaya sürülmesi. Şimdi her birinize sormak istiyorum. Sizce artık Valorant bitiyor mu? Hazır okullar tatil olmuşken de beş arkadaşımıza beş bin iki yüz elli V P hediye etmek istiyorum. Bu söylediğim her şey aslında kulağa çok doğru geliyor. Çünkü birkaç yıldır hepimizin görüp fazlasıyla duymuş olduğu olaylar. Valorant'ın çıkış tarihinden bu yana kadar oyuna gelen yenilikleri, güncellemeleri her birimiz biliyoruz. Fakat dönüp baktığımız zaman oyunu ileri sürükleyebilecek bir değişiklik göremiyorum. Eminim siz de benim gibi düşünüyor olmalısınız. Geride bıraktığımız bir yıllık dönem içinde oyunda çok fazla toksikler, troller ve tabii ki bunun yanında hileciler de çoğalmaya başladı. Oyunun belli bir zamanında hileciler çok fazla artış gösteriyor. Neredeyse on maçın üç tanesinde bir hileci bulunuyordu muhakkak. İster istemez bu olayın olması da maç içinde oyundan soğumamıza, mental denilen şeyin kalmamasına yardımcı olan en büyük faktörlerden bir tanesi. Riot hile konusunda gerçekten başarılı. Buna asla bir lafım olamaz. Çünkü şu an Vanguard sistemi iyi çalışıyor. Eğer Vanguard sistemi gerçekten kötü olmuş olsaydı belki de on maçın on tanesinde hile bulunabilirdi ya takımımızda veyahut da karşımızda. Bu da bizi ister istemez oyundan çok fazla soğutabilirdi. Günümüzde ise bahsettiğim şeylerden hariç oyunda gerçekten çok büyük problemler ve sorunlar var arkadaşlar. V P için zamlar yoldayken de yirmi otuz T L daha ucuza V P almak istiyorsanız ucuz pinden alışveriş yapabilirsiniz. Bununla birlikte yüzde yirmi birlik devasa indirimle bin dört yüz elli V P yüz dört T L, sekiz bin beş yüz V P beş yüz elli dokuz T L'ye satın alabiliyorsunuz. V P'leri sepete ekleyerek ışık hızında teslim alabiliyorsunuz. Ayrıca site içinde işinize yarayabilecek birden fazla ürünler de bulunuyor. Bununla beraber Valorant kategorisinde de oldukça farklı şeyler de mevcut. Ve ucuz pinden alışveriş yapan bir arkadaşımıza sekiz bin beş yüz V P hediye etmek istiyorum. Herhangi bir ürünü açıklamada bıraktığım linkten satın alıp Discord'da satın aldıklarım bölümünde paylaşmanız yeterli olacaktır. Şimdiden ucuz pinden V P alıp beni destekleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu da şudur: sürekli döngü halinde devam edip hiç zevk vermeyen güncellemeler, aynı şeyleri oyuna bir kez daha eklemeleri. Şimdi bahsetmek istediğim şey burada yeni ajanlar, yeni haritalar, skin paketleri falan değil. Çünkü bunlar bizim gözümüzde güncelleme denilebilecek kadar bir büyük güncelleme değil. Belki de bilmiyorum, bu söylemiş olduklarımda sizin fikirleriniz apayrıdır. Mutlaka fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Çünkü bir o kadar sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum Valorant'ın gidişatı hakkında. Bu söylediğim şeylerin oyuna zaten gelmesi gerekiyor. Benim bahsetmek istediğim şey oyuna hiçbir yenilik gelmemesi. Yenilikten kastım oyuncuların istekleri, bizim istemiş olduğumuz yenilikler. Oyun çıkalı üç yıldan fazla bir süre oldu. Dönüp baktığımız zaman harita olarak dokuz tane map şıkları bulunuyor. Bunların iki tanesi zaten oyundan kaldırıldı. Sadece eğlence modlarına denk gelebiliyoruz. Bu kaldırılan mapleri de az çok biliyorsunuzdur. Icebox, Breeze. Fakat sağlıklı düşündüğümüz zaman üç yıllık bir oyun için dokuz tane harita gerçekten az arkadaşlar. Belki aranızda şunu söylemek isteyenler de olacaktır. yirmi tane harita mı olması gerekiyor illaki? Kesinlikle hayır. Bahsettiğim şey sürekli bir haritayı arka arkaya oynamak ve sıkılmak, bunalmak. Yani sen zaten bir haritayı oynuyorsun yarım saat boyunca. Arkasına aynı harita bir kez daha gelince ve bir kez daha gelince ister istemez oyundan artık sıkılıyorsun mecburen, yapacak bir şeyin kalmıyor. İki maç toplamda bir saat on dakika ediyor. Bu süre boyunca gördüğüm map'i bir kez daha oynamak artık benim hoşuma gitmiyor. Benimle aynı fikirde olan arkadaşlarımız da illaki vardır. Evet, oyun harita seçmenin artık gelmesi gerekiyor. Bu gelmesi bile harita banlanmanın gelmesi artık şart oldu. Çünkü eskisi gibi oyundan zevk alamıyoruz. Rekabetten başka bir şey gördüğümüz yok açıkçası. Aslında birkaç yerde görmüştüm, sadece oyunda eğlenebilmek için demir hesap satın alıp oynayan kişiler bile var. Bu söylediğim şeyden siz yola çıkabilirsiniz. Bazı oyuncuların ise harita seçimi hakkında söylemiş oldukları şunlar. Eğer günün birinde Valorant'ta bir harita Seçme özelliği gelirse sadece oyuncular o haritaya bağlı kalarak harita üzerinde prolaşmaya doğru ilerleyecektir. Bu söylemiş olduğum şeyi düşünerek şuradan yola çıkabilirsiniz. Bir ajan oyunda ne kadar fazla tercih edilirse çok kısa bir süre içinde nerf haberi bizleri karşılıyor. En sağlıklı bir detay Chamber'a gelen nerf her birimiz biliyoruz. Aslında bu nerf falan değil arkadaşlar. Riot'un burada oyunculara söylemek istediği şey, arkadaşım bak sen bu ajanlarla çok oynuyorsun, artık biraz da diğer ajanlarla oyna diye yaptığı bir durum. Belki de bu anlattığım şeyleri mantıklı ya da mantıksız gören arkadaşlarımızın fikirleri de çok önemli. Diğer oyuncuların en büyük şikayetlerinden bir tanesi market, yani mağaza sistemi. Bir skin haftalarca, belki de aylarca, yıllarca beklemek. Oyuna V P yatırıyorsun, çok istemiş olduğun skin'i alabilmek için bekliyorsun bekliyorsun. Sonrasında o skin gelmeyince diğer skinlere yöneliyorsun. Bu da tamamen o gün mağazana ne geldiyse onları değerlendirmek için. Ama işin aslında senin almak istediğin skin aslında o değildi, farklı bir skindi. Bu benim gözümde tamamen hayal kırıklığı arkadaşlar. Sonuçta sen istediğin skin değil, onun yerine farklı bir skin alıyorsun oynamak için. Çok kez başıma geldi bu durum benim. Gerçekten rahatsız edici ve bir o kadar üzücü bir durum. Bir de şöyle bir durum var. Cebinde paran hazır. Oyuna V P'ni yatırıyorsun. Haftalarca bir skin'i bekliyorsun. Bu söylediğim şey eskiden çok güzeldi. Her gün mağazayı kontrol ediyorduk, istediğimiz skin geldi mi, ama zevkliydi eskiden. Ancak şu an eskide olmadığımız için artık o heyecan ve heves bizim üzerimizde maalesef ki yok. Yani fark etmiş olmanız gerekiyor, artık tüm oyuncular herhangi bir skin'e anında sahip olmak istiyorlar. Böyle bir duygu oluştu işlerinde. Mesela altı ay boyunca aranızda bir skin'i bekleyen var mı? Muhakkak vardır. Ben de onlardan bir tanesiyim. Bunu belki de sizlere defalarca kez söylemiş olmam ve anlatmış olmam gerekli. Açık market sisteminin artık oyuna muhakkak gelmesi gerekiyor. Herkesin istediği skinleri alabilmesi gerekli. Daha demin söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, bakın eskiden bu olay çok zevkliydi. Mağazayı kontrol ederken içimizde bir mutluluk vardı. Ancak günümüzde artık bu heves ve heyecan maalesef yok. Tamam, açık market sistemi gelmese bile seçeneklerin bir an önce arttırılması gerekli. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama beta tarihinde bulunan mağaza görünümü şu an hala da oyun içinde bulunuyor. Tabii ki buna vitrine dahil olmak üzere. Mesela dört tane alabileceğimiz skin seçeneği bulunuyor. Bir tane de vitrin bulunuyor. Bu söylemiş olduğum seçenekleri dört yerine sekiz yapsalar, vitrine her hafta bir tane yükseltilebilir bir tane default set getirseler, İşte bu sefer süper olurdu. Bakın ne söylemiştim az önce? Vitrine bir tane yükseltilebilir set, bir tane de default set getirseler süper olur demiştim. Her biriniz gelen setlerin mantığını az çok biliyorsunuz. on dört gün boyunca vitrinde yükseltilebilir bir koleksiyon bizleri karşılıyor. on dört günün sonunda ise default bir koleksiyon bizleri karşılıyor. Yani animasyonu olmayan bir koleksiyon. Eğer ki açık market sistemini şu anlık oyuna getiremiyorlarsa bile en azından şu anda bu söylemiş olduğum örneğin oyuna gelmesi daha sağlıklı olacaktır oyuncular için ve geri dönüşler için. Yani inanın bana gerçekten zor değil. Sadece bir güncellemeye bakıyor bu bahsettiğim şey. İşin yanı sıra artık bunları yapmaları gerçekten şart arkadaşlar. Eğer ki bunu yapmazlarsa, oyun yine her zamanki bildiği yoldan devam ederse işte bu çok büyük bir sorun olacaktır. Neden mi? C S iki gümbür gümbür geliyor. Bununla birlikte hype'ı inanılmaz yüksek. Ayrıca C S ikinin çıkacağının haberinin verilmesiyle beraber bazı insanlar şunları söylemişti. iki ay boyunca insanlar C S iki oynar, sonrası tekrardan Valorant'a geri dönüş yaparlar. Evet, ben de ilk gördüğüm zaman çok sorguladım. Acaba neden bir insan böyle bir şey yazar? Çünkü neden mesela C S ikiden iki ay sonra Valorant'a geçiş yapasın ki bilmiyorum. Çünkü C S yıllardır piyasada olan gerçek bir F P S oyunu. Her birimiz biliyoruz şimdi bunu. Counter Strike oyunlarına ne kadar bağlı olduğumuzu konuşmanın bir gereği yoktur diye düşünüyorum zaten. Ben mesela kendi kendime veyahut da ekip arkadaşlarıma şunu söyleyebiliyordum. Bakın diyordum mesela C S iki şu anda piyasaya sürülecek ve C S iki çıktığı zaman inanılmaz bir rekabet olacak iki oyun arasında diyordum ki Valorant'ın C S koleksiyonunu getirene kadar.
Yani bilemiyorum bu rekabet hakkında gerçekten bir rekabet görebilecek miyiz? Rekabet denilebilecek kadar. İşin aslına baktığımız zaman Valorant gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bunu her birimiz biliyoruz. Sadece birazcık eksik yanları var. Bu eksik yanlarını zaten elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Eğer bu söylediğim şeyler güzel bir çalışmayla düzeltilebilirse her oyuncuyu kendine çekmesi de çok kolay olacaktır Valorant'ın her zaman olduğu gibi. Son olarak size değinmek istediğim çok önemli bir konu var arkadaşlar. Valorant'ta son zamanlarda atılan haksız banlarla alakalı konuşmak istiyorum. Gerek Discord'dan olsun, gerek bana ulaşım sağlayabilecekleri her yerden olsun. Çok fazla haksız ban mesajları görüyorum. Ayrıca bununla birlikte X bir site üzerinden de çok fazla bu şikayetler hakkında konular var. Hiçbir hile kullanmadan yasaklamalar, kısıtlamalar, bence bunlar birazcık garip geliyor arkadaşlar ve desteğin bununla ne kadar ilgilendiği de birazcık şüpheli. Valorant'ta ban yemek için illa bir hile kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir üçüncü part yazılımlar da sizlere ban yedirtebiliyor arkadaşlar. Bu en basit örneği mouse'unuza indireceğiniz bir program bile olabilir. Bunun altını bir çiziyorum. Ya da farklı bir oyuna bir güncelleme gelmiştir. Valorant'ta bunu üçüncü part bir yazılım olarak algılarsa direkt size otomatikman donanım banı atıyor. Bu çok kötü bir şey. Yani tam süresini bilmiyorum, galiba üç ay veyahut da beş ay boyunca oyuna giriş sağlayamıyordun. Bir diğer problem ise oyundaki toksiklere ve trollere ban atmak yerine sadece bir round A F K kaldın diye sana saatler boyunca ban atması oyunun. Evet, farkındayım. Yeri geldiği zaman A F K'lar yüzünden maç kaybedebiliyoruz. Mentalimiz düşüyor ama bir roundluktan bir şey de olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Düşünmüyorum. Bu tarz durumlarda her zaman empati kurmak gerekiyor. Belki o an önemli bir iş çıktı. Belki interneti kesildi. Belki elektriği gitmiştir. O yüzden A F K kalmıştır. Yani bunları göz önünde bulundurmak her zaman sağlıklı. Ama kasıtlı bir şekilde oyunda A F K olanlara, takımı sabote edenlere tabii ki de ban atılması her zaman sağlıklı. Benim burada söylemek istediğim şeyi az çok belki anlamışsınızdır. Çok yüksek derecede toksiklik yapanlar, biliyorsunuz bunları saymamın bir gereği yok. Her rankta bir toksik mutlaka bulunuyor. Her oyunda da bu şekilde bulunuyor. Sadece bir round verip rakip daha güçlü olduğu için yediremeyip maçı satan kişiler, trolleyenlerden bahsediyorum ve insanların hakkına giren kişilerin tabii ki de ban yemesi çok doğru. Ancak hiçbir şey yapmamış, sadece interneti veyahut da elektriği kesilmiş bir şekilde oyundan düştüğü için kalkıp da bir hafta boyunca yasaklanmaların olmaması gerekiyor. Aslında arkadaşlar konuşulacak birden fazla şeyler var ama sadece en önemli olanları sizlere iletmeye çalıştım. Videonun başında söylemiştim, bir kez daha söylemek istiyorum. beş arkadaşımıza beş bin iki yüz elli V P hediye ediyorum. Katılmayı unutmayın. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, biliyorsunuz. Kocaman bir kalp.